Merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga. Bugün sizlerle beraber Galatasaray'a bir milyar euro verdik ve bu bir milyar euro ile transferler yapacağız ve tek sezonda Galatasaray'ı bakalım ne kadar başarılı hale getirebileceğiz. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Ee, kazanamazsak da yapacak bir şey yok. Hedefimiz tek sezon arkadaşlar. İkinci sezon yapmak yok. Sadece tek sezonda ne kadar başarılı oluruz ona bakacağız. Ee, bu arada kurallarımız var. Kurallarımıza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu yeni bir kanal. E, biliyorsunuz yeni bir kanal. O yüzden desteğinize çok ihtiyacım var. Abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kurallarımız şu şekilde. Mevcut Galatasaray kadrosundan üç tane futbolcu on birde oynamak zorunda. üç futbolcu on bir oynayacak. İlk kuralımız bu. İkinci kuralımız da her takımdan bir futbolcu alabiliyoruz. Mesela Mbappe'yi aldık, Neymar'ı alamıyoruz. İşte Courtois'yı aldık, Valverde'yi alamıyoruz. Bu şekilde sadece bir futbolcu alabiliyoruz her takımdan. O yüzden stratejimizi düzgün belirlememiz lazım. Patlayabiliriz. Şöyle puan durumu demeden önce, puan durumu değil, Şampiyonlar Ligi gruplarımıza bakalım. Kendimi Şampiyonlar Ligi'ne koydum tek sezon yaptığımız için. Bu şekilde bir grubumuz var. Real Madrid, Leipzig ve Celtic'le aynı gruptayız. Shakhtar Donetsk yerine koydum Galatasaray'ı. Başarılı olmaya çalışacağız. Tek sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz yaptığımız transferlerle. Bu o zaman ben transferlere geçeyim. Siz de o arada kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. O zaman transfer show başlasın. Transferlerimizi yaptık ve geldim. İlk gün gittim. Skriniar'ı aldım arkadaşlar. Ucuz olduğu için overall da iyiydi. Hücum bölgesine e, param kalsın diye Skriniar ve De Gea'yı ucuz almak istedim. otuz sekiz Skriniar'a, otuz dört De Gea'ya verdim. Sonra gittim De Jong'u aldım. Sonra De Gea'da bir gelişme yaşanıyor bu arada. Gittim De Jong'u aldım yüz otuz dörde. İyi para verdik. Van Dijk aldık yetmiş üçe. Bence gayet ideal bir paraya aldığımızı düşünüyorum. Ucuz bile olduğunu düşünüyorum. Son'u aldım yüz yirmiye sola. Kevin De Bruyne'i aldık yüz otuz dörde. Mbappe'yi aldık forvete. En pahalı transferimiz iki yüz yirmi yedi milyon euroya. Courtois'yı aldım arkadaşlar. De Gea'yı verdim takasta. Courtois'yı aldım. Neden böyle bir şey yaptım onu da söyleyeyim. Önce ben De Jong yerine Valverde'yi almayı düşünüyordum. O yüzden gittim hem ucuz diye hem de Manchester United oyuncusu, oradan oyuncu almam diye De Gea'yı aldım. E, belki Lewandowski'yi falan alırım diye Barcelona'dan e, Ter Stegen'i tutuyordum, almadım. De Gea'yı aldım. Courtois'yı da şeyden dolayı almamıştım. Hem pahalı hem de belki Valverde'yi alırım diye. Baktım param kaldı. Ben de De Gea'yı verdim. Courtois'yı aldım. Real Madrid'den de zaten kimseyi almamıştım. O yüzden De Gea Courtois takası yaptık. Real Madrid'le aynı gruptayız. Bakalım ne olacak. Ve son olarak da sol beke Theo Hernandez'i aldım. Zaten dünyanın en iyi sol beki bence. yüz beşe aldık.
Gayet iyi transferler olduğunu düşünüyorum. Kadromda şu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Kalede Courtois, sağ bekte Sacha Boey, mevcut Galatasaray kadrosundan Sacha Boey, Zaniolo ve Torreira oynayacak. Zaniolo'yu sağ kanata çeviriyorum. Ee, on beş haftası falan kaldı herhalde. İkinci yarı olur Ocak ayında. Ee, tamamen sağ kanata alışmış olur. Sacha Boey, Skriniar, Van Dijk, Hernandez, kalede Courtois, defansif orta saha Torreira, De, De Jong, e, Kevin De Bruyne'ü şöyle geri çekeceğim. E, bunu da sol M O yapacağım. Aynen bu şekilde. E, sol ofansif orta sahada De Jong, Kevin De Bruyne son ve en uçta da Mbappe var. En çok Mbappe'ye güveniyoruz. Hiçbir futbolcuyu satmadım. Yedeklerimiz bu şekilde. Mevcut Galatasaray kadrosunun hepsi duruyor. üç oyuncu da on birde görüyorsunuz. Torreira yerine kimseyi almadım. Torreira yerine kimseyi almadım. Zaniolo yerine kimseyi almadım. Sacha Boey yerine de kimseyi almadım. Kesin oynayacaklar. Zaniolo ilk başta oynamayabilir, bilmiyorum. Ee, sağ kanat alışana kadar belki Rashica oynar. O da zaten Galatasaray'ın on bir oyuncusu. E, o da bir Galatasaray'dan bir oyuncu olduğu için sıkıntı olmaz. Zaniolo'yu sağ kanada çevirdikten sonra overall'ın artacağını düşünüyorum. Bakalım. Ee, bu şekilde bir kadromuz var. Gayet güzel bir kadromuz var. Bu kadronun da Şampiyonlar Ligi'nde çok başarılı olacağını düşünüyorum. O yüzden hemen geçelim simülasyona. Sizlerle beraber simüle edeceğiz. Ocak ayına kadar bakalım neler yaşanacak Ocak ayına kadar. Şu şekilde başlıyoruz simülasyona. Kayseri maçıyla başlıyoruz ve Kayseri'yi yeniyoruz üç bir. Çok güzel. Hatay maçını göremeyeceğiz orada. üç bir yendik Kayseri'yi. Güzel. Sivas maçıyla devam ediyoruz. Önemli olan Şampiyonlar Ligi. Lig de önemli tabii. Sivas'ı bir sıfır yendik. Lig de önemli ama Şampiyonlar Ligi çok daha önemli bizim için. üç bir çok güzel. Namağlup gidiyoruz şu an. Hatay'a yenilmediysek. Ee, güzel. Çok güzel gidiyoruz. Antalya'yı da yenelim güzel bir şekilde. Çok güzel. Gol bile yemiyoruz. Gol bile yemiyoruz. Süper Lig için zaten çok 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 iyi kadromuz var. Önemli olan dediğim gibi Şampiyonlar Ligi. Kasımpaşa'yı da yeniyoruz. Celtic'i yenelim. Yendik. Güzel. Şampiyonlar Ligi'ne de iyi başladık. Konya ile berabere kaldık. Olsun. Sıkıntı yok. Bak beraberlik şeyine geldik. Neyse. O bir galibiyet iyi. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki yaptık. Önemli olan bizim için Real Madrid maçı. Fenerbahçe'ye beş attık. beş attık Fenerbahçe'ye. Çok iyi. Ankara Gücü dört atıyoruz. Real Madrid'i yenersek tamam. Yenemedik. Berabere kaldık. Sıkıntı yok. Beşiktaş'ı da yendik. üç attık Beşiktaş'a da. Güzel gidiyoruz. Giresun'a da dört attık. Real Madrid'i yenelim. Yenemedik. Deplasmanda yenildik Real Madrid'de. Galiba Real Madrid gruptan lider çıkacak. Biz ikinci çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, Celtic maçını alalım. Trabzon'u da yeniyoruz üç bir. Celtic'e bakalım. Güzel. dört bir. Real Madrid gruptan lider çıkacak. Ee, takılmadıysa. Umarım bir takıma takılmıştır. Biz lider çıkarız. Ee, Leipzig ve Leipzig'i de yendik. Real Madrid hariç kimseye takılmadık arkadaşlar. Real Madrid'de bir maçta berabere kaldık. Maalesef deplasmanda da yenildik Real Madrid'e. Ee, Real Madrid muhtemelen altıda altı yaptı diye düşünüyorum ben. Ee, Ocak ayına geldik.
Çıkıyoruz. Ligde lideriz muhtemelen. Şöyle puan durumu diyelim. Puan durumunda ligde lideriz. elli bir puanımız var. kırk üç puanı var ee, Başakşehir'in. Yani çok iyi gidiyoruz. Ee, sekiz puan fark atmışız. İnanılmaz iyi gidiyoruz. Namağlup gidiyoruz zaten. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne bakalım hemen. Türkiye Kupası'na da bir bakalım. Bir göz gezdirelim. Karagümrük'le eşleşmişiz. Şampiyonlar Ligi'nden, gruplardan lider olarak çıkmışız. Porto ile eşleşmişiz. Lider çıkmışız bu arada. Real Madrid kıl payı çıkmış. Ulan yensek Leipzig çıkıyor ha. Vay be, lider çıkmışız gruplardan ve Porto ile eşleştik. Çok güzel bir kura. Real Madrid kimle eşleşmiş? Paris Saint Germain'le eşleşmiş. Hadi yine, yine iyisin Real Madrid. Mbappe'sini almıştık. Ee, Zaniolo oynamış bu arada. Şöyle Zaniolo'nun ben şey yapmak istiyorum. Ee, şu şekilde şuradan Zaniolo'ya şeyi vermek istiyorum. Sağ kanadını vermek istiyorum. Verdik. Şu an Zaniolo tamamen sağ kanat oldu. Ee, Zaniolo oynamış zaten. O zaman biz ilk maça geçelim arkadaşlar. Porto maçına geçelim. Ee, bizim için önemli bir maç Porto maçı. Şu şekilde şu arada da kupa var. Bakalım ne olacak, kupada neler yapacağız. Kayseri'yi yeneriz diye düşünüyorum. Yendik, güzel. Kupada da şampiyon. Her, her şeyi istiyorum arkadaşlar. Güzel. Ümraniye'yi, Ümraniye ile berabere kaldık, enteresan. Ligin en zayıf takımı kadro olarak. Adana'yı yendik, güzel. İlk maçta yenememiştik galiba. Ümraniye, Karagümrük'ü iki maçta da yendik, çok güzel. Karagümrük'ü eledik. Trabzon'la eşleştik kupada, bakalım ne olacak. Trabzon'u eleriz diye düşünüyorum. bir sıfır ilk maç. Konya'yı yeneriz üç sıfır ve önemli maça geldik. Porto maçı. Maça git diyoruz. Ee, basın toplantısını geç diyoruz. Şu şekilde Porto maçı. Kadrom, o Van Dijk yok. Van Dijk kaç ay sakat? Van Dijk kaç ay? İyi ki Nelson'u satmamışız. Van Dijk kaç ay sakat? Ben ona bakmam lazım. Van Dijk'ın kaç ay sakat olduğuna bakmam lazım. Benim için çok önemli. Van Dijk'ın sakatlığı. Nerede? Van Dijk neredesin Van Dijk? altı hafta. İyi. altı haftaya overall düşmüş ama. Sezon boyu sakat mıydı acaba ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Nelson'la oynayacağız. Nelson oynamış zaten belli bu arada. Nelson oynamış. Ee, Van Dijk sezon başından beri sakat olabilir. Ee, bilmiyorum. Hızlı sümület diyeceğiz. Tamam diyelim, geç. Hadi yenelim. iki sıfır Mbappe ve Kevin De Bruyne'nin golleriyle iki sıfır yeniyoruz. Ee, Van Dijk'ın sakatlığı çok kötü oldu ya. Hemen iyileşmesini istiyoruz Van Dijk'ın. En azından e, diğer işte çeyrek finaldir, yarı finaldir oralara yetişmesi lazım Van Dijk'ın. Overall da düşmüş maalesef. seksen sekiz başladı, seksen yediye düşmüş. Muhtemelen sezonun ortalarında falan sakatlandı Van Dijk. Yeni sakatlanmadı. Belki de sezon başından beri sakat, bilemiyoruz. Bu arada Trabzon'u da eledik. Porto ikinci maçına geçtik. Maça git diyelim. Geç diyoruz. Hızlı simület diyoruz. Sen oynatırsın oyun diyoruz. Ve iki bir Kevin De Bruyne ve Son'un golleriyle Heung-min Son. Müthiş güzel gidiyoruz. İlerle diyelim.
Bakalım kimle eşleşeceğiz. Çok merak ediyorum bu arada. Ee, bakalım Real Madrid ne yapmış? Yenilmiş ilk maçta. Merak ettim, bir göz gezdirelim. Şöyle bakalım. Bir burada belli olacak mı? Olmadı. Neyse şuraya doğru gelelim. Burada belli olur. iki sıfır yendik Alanya'yı da güzel bir şekilde. Bakalım. O Juventus'la eşleştik. Güzel. Eleyebileceğimiz bir rakip olduğunu düşünüyorum Juventus'u. Yani Juventus'u eleriz bence. Ee, bakalım neler yapabileceğiz Juventus karşısında. Ankara Gücü'nü de yendik Juventus maçı. Şöyle maça git diyelim. Geç diyelim. Van Dijk gel oğlum. Güzel. Van Dijk geldi. Çok güzel. Önemli maça geldi Van Dijk. Theo Hernandez'e bak, seksen yedi olmuş. Skriniar overall artmış yine. Sacha Boey seksen bir olmuş. yetmiş sekiz başlıyordu. Torreira artmış yine. Zaniolo artmış. Çok güzel. Bence üç tane oyuncu seçimimiz de çok iyiydi, onu söyleyeyim. Ee, hem reytingleri normalde de yüksekti. Sacha Boey'u mevkisinden dolayı seçtim. O mevkiyi idare edebilecek bir kişiydi. Reytingi de seksen bir olmuş, mis gibi. Neyse bakalım. Ali Sami Yen'de iki bir. Mbappe penaltı kaçırmış seksen üçte. Zaniolo ve son atmış Mbappe. Belki de eğlendik oğlum. Niye kaçırıyorsun o penaltıyı? Neyse iki bir kazandık. Ama Mbappe'nin penaltı kaçırması hiç yakışmadı. Onun yeteneğine, onun, e, kariyerine yakışmadı. Bakalım. Fenerbahçe'yi iki sıfır yendik. O zaman geçiyoruz. Bu maçı kazanmamız şart çocuklar. Mbappe elenirsek, elenirsek oğlum. Senin yüzünden eğleneceğiz. üç bir. üç bir çok güzel. Son, Kevin De Bruyne, Torreira. Bak Mbappe yine gol atamadın. Mbappe bu arada pek gol atamadı. Neyse Torreira, De Bruyne ve Son'un golleriyle bu arada hem Zaniolo hem Torreira bu maçta şey, e, bu eşleşmede gol attı. Çok güzel. Geçen eşleşmede de boy atmıştı galiba ya da yanlış olmuş da olabilirim, bilmiyorum. Çok güzel. Yarı finaldeyiz. Yarı final. Efsane gidiyoruz. Sanırım alacağız. Bilmiyorum. Şimdi Paris gelip bizi eleyebilir. E, umarım alırız. Şöyle şuraya gidelim. Bakalım kim geldi. Paris <laughs> geldi. Şom ağzımı açtım ya, Paris geldi. Çok güzel. Giresun'u yendik. Beşiktaş'ı kupada eleyelim. Çok güzel. üç tane attık Beşiktaş'ı. Çok güzel iki bir dedik de. Ulan Paris dedim, Paris geldi ha. Immobile'yi almışlar. Lautaro Martinez, Billing. Oğlum ne yapmış lan bunlar? Stones'u falan almıştı. Çok iyi kadro. Bence eğleneceğiz. Hızlı sümület. Haydi Mbappe, güveniyorum sana. iki bir Zaniolo Torreira. Zaniolo Torreira. Galatasaray'ın futbolcuları attı. İşte bu. Zaniolo Torreira. İkisi de atıyor. iki bir kazanıyoruz Paris Saint-Germain karşısında. Hem de deplasmanda. Samiye'ne geleceksiniz oğlum. Samiye'nde bunları eleriz biz. İnşallah yani. Büyük konuşmayalım da.
Ulan çok güzel oldu be. Antalya'yı da üçledik. İkinci maç. Haydi çocuklar. Van Dijk çok yorgun. Skriniar yorgun. Herkes yorgun. Ne olmuş oğlum size ya? O zaman hızlı simüle diyorum. Haydi. Haydi iki bir Zaniolo, Zaniolo. Zaniolo bizi finale taşıdı be. İnanılmaz ya. Zaniolo. İşte ben seni bu yüzden tuttum bu on birde. Zaniolo bizi finale taşıdı. Finaldeyiz. İşte bu. Tek sezon challenge'da finale çıkıyoruz. Mis gibi. Mis gibi. İlerliyoruz. Çok güzel bir şekilde finale çıktık. Ya City ya Dortmund gelecek diyeceğim. Büyük ihtimal City gelecek. iki sıfır yenmiş zaten. City ile oynayacağız. Oradan da Kevin De Bruyne'u almıştık. Şöyle bir on sekizine doğru gidelim. Ee, Gaziantep'i de yendik. Trabzon'u da yeneriz. Yendik iki bir. Beşiktaş'ı eleriz kupadan. Eledik. dört tane attık. Çok güzel. Şöyle City maçına gidelim arkadaşlar biz. Karagümrük'ü yendik dört bir ve City maçına geldik. Çok güzel bir şekilde City maçına geldik. Evet, City maçına geldik şu an. Şöyle kadromuza bakalım. Çok güzel. Kadromuza şu şekilde bir göz gezdirelim. Bakın Mbappe, Torre, Torreira bu arada çok iyi gelişiyor. Ee, Mertens bayağı düşmüş. Şöyle Icardi'yi kiralıktan geri çağırmışlar falan. Rashica'yı da çağırmışlar aynı şekilde. Nelson'u iki tutmuşuz. Ee, Van Dijk'ın sakatlığında çok işimize yaradı. Öncelikle şöyle bir puan durumuna bakalım. Puan durumunda neler olmuş. Ee, hemen şöyle ya da puan durumuna bakmadan önce biz bir biz bir maçı yapalım. Bu arada maçı e, simüle edeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oynamayacağım. Simüle edeceğiz maçı. Bizim kadromuzu görüyorsunuz. Orada da City'nin kadrosu var. Umarım kazanırız. Ee, kazanmak için elimizden geleni yapacağız tabii ki ve maçı simüle et diyorum. Umarım kazanacağız. Ben, ben güveniyorum, kazanacağız. Kadrolar ekranlara geliyor. Çok iyi bir takım City ama biz de güçlüyüz.
And they're underway now in the Champions League final.
Ve maç başladı.
We're about to find out which team is the best in Europe.
Haydi çocuklar. Siyahlar biziz. Maviler City. City etkili geliyor.
Foden. He must finish.
Ve Courtois. Çok güzel Courtois.
Really, making the goalkeeper's life simple.
Hızlı oyna. Hızlı çıkart oğlum elini. Çok güzel. Torreira.
That should be hit in the back of the net.
Çok güzel. Ah be.
That was a big, big chance.
Kaptırdık. Ver oyna. Oğlum oynasana lan.
Perfect tackle. Plenty of support here.
Bak City daha iyi top yapıyor şu an. Biz gelemiyoruz.
And Bernardo Silva has it.
Yiyeceğiz ha.
Take the lead here. Well, he had a decent reading of that ball in.
Yiyeceğiz.
Walker.
Tut oğlum onu. Bak.
Foden.
Çok geliyor City. Çok geliyor. Çok güzel. Mbappe bıraktı son.
The challenge that was required.
Son. Haydi son. Son.
Son.
Son çıkarttı.
De Bruyne.
Haydi lan. Oğlum.
On to Torreira.
Çok güzel. Çok güzel. Bırak Mbappe'ye. Mbappe'ye ver. Mbappe'ye ver. Mbappe boş orada.
On to Haaland.
Mbappe boş orada oğlum.
He's
Kapat orayı, çok güzel. Son bırak. Mbappe çok güzel. Çok güzel. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Kevin De Bruyne. bir sıfır öndeyiz. Eski takımını atıyor. İşte bu.
And back underway.
Adamsın De Bruyne.
one nil it is.
City daha iyi oynarken gol attık. Çok güzel oldu. Haydi çocuklar.
And he's beaten him here.
Devam böyle. Hayır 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 hayır.
Bernardo Silva.
Geçirme geçirme.
And here's Gayà. That's the kind of shielding play you expect from him.
Sakin, çok güzel Mbappe. Mbappe bıraktı.
And slipped through beautifully.
Haydi. Son. Son bırak. Çok güzel.
De Bruyne.
Çok güzel.
And must be! Well, really, making the goalkeeper's life simple.
Ne yaptın? Zaniolo üstüne vurdu ya.
That should be hitting the back of the net.
Oğlum bomboş vurabilirdin, atabilirdin o, neyse.
That was a big, big chance. Walker, can he get them level?
Çok güzel Courtois.
Oh, wonderful goalkeeping.
Çok güzel.
Well, you have to say, from that sort of distance, that's a wonderful save.
Hadi ilk yarıyı bir sıfır önde kapatalım. Çok güzel, ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. üç şutu var. City'nin üç şutumuz var bizim. Çok güzel. O zaman devam et diyoruz. İkinci yarı başlasın. İkinci yarıda goller bekliyorum.
forty-five minutes separating these two sides from glory.
Gol değil, goller bekliyorum.
The second half of the Champions League final begins.
Mbappe son. Çok güzel. Theo Hernandez bıraktı.
De Bruyne, a really top-notch piece of defending.
Mbappe. Mbappe o nasıl şut oğlum? Sacha kapat orayı. Sacha kapat orayı.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva'daymış. Şöyle aldık. Çok güzel. Bırak Mbappe.
Now Son.
Son Mbappe. Theo Hernandez.
And teammates around him.
Theo Hernandez bıraktı. Kevin De Bruyne, Mbappe.
Mbappe, and a goal!
Mbappe.
I'll tell you what, they're going to be very hard to catch now.
Kylian Mbappe iki sıfır. Fişi çektik. Bence çektik fişi iki sıfır.
Name on the trophy, maybe.
iki sıfır Mbappe. Çok güzel.
So back underway with the lead standing at two nil.
Devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde.
Prepared to take on the shot, and he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Uf, Courtois müthiş çıkarttı. Müthiş çıkarttı.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Çok güzel Courtois ikiyi de çıkarttı. Courtois devleşiyor.
City get the corner. Foden. Rodri! Oh, did so well to deny him.
Uf, Courtois neler yapıyorsun öyle?
It's a short corner.
Dünyaları çıkarttı. Yani şu an üç öne geçebilirlerdi Courtois olmasa.
Gives it a go. Putting his body on the line.
Ulan korner üstüne korner oluyor.
Well, short corner routine. Really vital interception here.
Hadi bastır, al topu. Çok güzel, Mbappe oyna. Mbappe oyna.
Frenkie de Jong.
Oyna sonra oynasana Mbappe ya.
It is advantage Manchester City here. This attack looks highly promising. Flag up, tight offside.
Ulan geliyorlar ha. Çok güzel offside. iki sıfır. Hadi üç olsun. Goller olsun. Sacha.
Sacha Boey.
Sacha Boey. Hadi orta. Orta çok güzel, ah be.
And the danger's still on. Well, nothing untoward happened.
Ulan iyi geliyorlar ha. Yiyeceğiz gibi duruyor.
Counter-attacking, very much an option.
Walker. iki numara Walker galiba.
Walker.
Aynen.
Rodri!
Yedik. Allah kahretmesin Rodri.
And a goal to tighten things up. They've thrown themselves a lifeline.
Ulan yiyeceğimiz belli ya. iki bir oldu. Ulan Mbappe orada sona bıraksan üç bir.
So on with the match. two one is the scoreline. What's going to happen next?
Neyse kaptırma kaptırma. Kaptırma.
And strong play here.
Çok güzel. Ne biçim oynuyorsun oğlum ya.
Really a very poor ball.
Ulan iki.
There's a slide rule pass.
Aha iki iki oldu. iki iki oldu.
Oh, a goal to level it up in the closing stages.
iki iki oldu ya.
Who's going to claim the trophy?
Ulan fişi çekmiştik hani.
It's an open question here.
Hani fişi çekmiştik.
They cannot.
Mbappe yüzünden yenildik. Uzatmalara gidiyor iki iki.
Well, back underway here, and it's quite simple. Both teams must steel themselves for thirty extra minutes.
Oyuna dahil olup yeneceğim ha. Böyle bir şey olamaz. O kadar gelmişiz, bırakmayın çocuklar.
Gaillard. Really good challenge. Now, options are plenty.
Oyna. Oynasana aşağı, oyna oğlum. Nereye oynuyorsun ya?
Torreira. Oh, this is looking promising.
Vur. Vur gol be. Mbappe.
And a goal!
Mbappe işte bu be.
That's his brace! They just can't keep him quiet.
üç iki öne geçiyoruz.
Having conceded, Manchester City know they've got to come up with a response.
Çok güzel oldu bu. Ulan yemeyin hemen ya.
Well, the referee wasn't going to let that go.
Hemen yemeyin.
The first period of...
Sakin. Çok güzel. Çok güzel. Böyle tutun oyunu. Tutun oyunu. Tutun oyunu.
Well, the big question, who will come out on top?
Paslaşın biraz. Top gezdirin.
We're into the second period of extra time here.
Top gezdirin. Top gezdirin. Çok güzel Torreira. Çok güzel Zaniolo. Mbappe oyna. Mbappe oyna.
Zaniolo.
Zaniolo. Çok güzel.
A chance to whip it in.
Sacha Boey. Mbappe.
Hey!
Hat-trick. Adamsın Mbappe. Sana dediğim her laf için özür diliyorum.
It's going to be that!
Adamsın.
Name on the trophy for certain.
dört iki. Bu sefer fişi çekelim artık Mbappe ya, değil mi?
So the current scoreline, four two.
Bu sefer aldık. Bu sefer aldık.
Into the middle from Bernardo Silva.
Hadi oğlum, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel Courtois.
Oh, wonderful goalkeeping!
Well, you have to say, from that sort of distance, that's a wonderful save.
Well, the injury will mean a stoppage.
yüz on yedi oldu.
The referee going down that road, so treatment can be administered now.
Hadi hakem bitir ya.
Well, they're really single-minded.
Neyi bekliyorsun hakem?
And there it is!
Ve bitiyor.
Full time!
Bitiyor.
They are the Champions League winners!
Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray bir milyar euro Rebuild'da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu tek sezonda alıyoruz.
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Müthiş bir rebuild oldu. Şöyle ilerle diyelim. Puan durumuna falan her şeye bakacağız. Müthiş bir rebuild oldu. Görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Şöyle arkadaşlar kupa maçını da biz, e, bir ilerletelim. Onu da görmek istiyorum çünkü. Şu şekilde bir Aralık'a, ay bir Haziran'a gidelim. bir Haziran'a gidelim. Şöyle kupayı da görelim. Şu şekilde çıkıyoruz. Geldik bir Haziran'a. Çok güzel. Öncelikle puan durumu. Bu arada kupayı almışız. Onu gördük. doksan altı puan. doksan altı puan. seksen beş tane atmışız. yirmi yedi tane yemişiz. En yakın rakibimiz Trabzonspor'a tam yirmi puan fark atmışız. Namağlubuz. otuz galibiyet, altı beraberlik, yirmi puan fark atmışız. Müthiş takım kurmuşum. Ellerime sağlık. Türkiye Kupası'nı da alıyoruz. Fenerbahçe'ye karşı iki bir. Şampiyonlar Ligi'ni zaten alıyoruz. Manchester City'ye karşı dört iki. Müthiş bir, e, oyunla aldık. Bu arada az daha gidiyor. Bir tane gol yedik son beş dakikada. Neyse. UEFA Avrupa Ligi'ni kim almış? Bunu Laz-, Lazio almış. Bayern Münih'e karşı bir de. Neyse. Güzel. Bakalım gol kralı falan çıkarttık mı?
Bunlar önemli. Şöyle oyuncu listesine gidelim. Mbappe. Mbappe yirmi altı tane atmış. Son on sekiz tane atmış. Kevin De Bruyne de on altı tane atmış arkadaşlar. üç gol kralı da bizden. İnanılmaz. İnanılmaz. Asist De Bruyne on bir tane asist yapmış. Mbappe dokuz, De Jong sekiz tane asist yapmış. Asisti de biz alıyoruz. Gol yeme maç Sehic. Ney? Kurtağı yok mu? Neyse, bir maçta kaçırmış Kurtağı olsun. Olsun, nazarlık olsun. Şeyi çalmış Konyaspor'dan. Şöyle biz bir şeye bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne gol yemeyen maç Ederson. Biz zaten her maç gol yedik herhalde. Hemen hemen. Ee, iki tane varmış sadece. Zaten birincinin on dört gerçi. Asisti merak ediyorum. De Bruyne olabilir. Foden. De Bruyne dört asist yapmış. Foden altı asist yapmış. Zaniolo da var bizden. Golde Zaniolo çok gol attı. Bakalım gol kralı falan oldu mu merak ediyorum. Mbappe'den beklemiyorum. Gerçi son maç üç tane attı. Olabilir. Sürpriz çıkabilir. Mbappe. on tane bak. Son maç on, son maç üç tane atarak Haaland'ı yakalamış. Haaland'la aynı gol sayısı on tane. Kevin De Bruyne de altı tane atmış. Zaniolo da bu arada altı tane atmış yine. Zaniolo çünkü elemelerde benim gördüğüm çok gol attı. Zaten Juventus'u tek başına eledi. Ee, çok güzel. Yok, Paris'i tek başına. İkisinden birini tek başına eledi. Mbappe burada da gol kralı olmuş. Kadro merkezinde en çok Mbappe büyük ihtimalle. Şöyle kadro merkezine gelelim. Şu şekilde. elli altı maç, kırk altı gol, on üç asist. Mbappe elli dokuz gole doğrudan katkı. Kevin De Bruyne de çok iyi. yirmi altı gol, on altı asist. Son yirmi altı gol, dokuz asist. Zaniolo on beş gol, yedi asist. Bu arada Emre Kılınç'ın bu istatistiği, e, Ankara gücünde. on beş gol, yedi asist Zaniolo çok iyi. Torreira çok iyi. Hernandez gayet iyi. De Jong yani beklediğimin bir tık altında ama yine de iyi. Nelson otuz altı maça çıkmış bu arada. Ya Van Dijk'tan daha fazla oynamış. Van Dijk sezon başı sakatlanmış muhtemelen. Yani bu şekilde istatistiğimiz var, görüyorsunuz. En, e, verimli oyuncumuz Mbappe. Zaten beklediğimiz gibi bütün güvenimiz ondaydı. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Tek sezon Rebuild'ların devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ben çok eğlendim yaparken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, tek sezonda bir milyar euro, euro ile Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'ni kazandırdık. E, bunun farklı versiyonlarını da yapabiliriz. beş yüz bin, e, beş yüz milyon euro ya da işte mevcut kadroyla başarı falan, bu şekilde şeyler de yapabiliriz. Yani bunlar çeşitlendirebilir, e, çeşitlendirilebilir. Başka takımlara da yapacağız bu arada. Tabii ki istiyorsanız e, like atın ve yorumlarda da belirtin başka takımlara yapmamı istiyorsanız. Kanalıma da dediğim gibi abone olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.